Niye böyledir? Niye böyle denmedi bu zamana kadar? Niye yani? Niye buna sünnet diyorlar? Bence sünnet diyenler bu benim dediğimi kastederek sünnettir demek durumundadırlar. Başka türlü buna sünnet denemez. Yani yapılmasa da olur cinsinden bir sünnet değildir kurban. Mutlaka yapılması gerekir. O yapılması gereğinin nasıllığını peygamber gösterdiği için peygamberin uygulama şekli anlamında sünnettir. Yapılması gereği anlamında sünnet değil, farzdır. Tekrar bir daha söylüyorum. Evlenmek sünnet değil, farzdır. Hüküm farzdır. Şeklini göstermesi anlamında bir sünnetlik söz konusudur. Namaz kılmak farzdır. Şeklini peygamberin göstermesi anlamında bir sünnetlik söz konusudur. Yoksa namaz kılmak sünnettir denemez. Evlenmek de böyledir. Zekattaki oranlar da böyledir. Ve kurban da aynen böyledir. Mutlaka uygulanması gereken bir uygulamadır. Ama uygulama şeklini peygamberimizin göstermesi itibariyle fiilin şekli sünnettir. Uygulanma gereği sünnet değil, farzdır.